Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çakma Minecraft oyunlarını test ediyoruz. Hemen yazayım buraya. Minecraft oyunu. Açalım bakalım. Bedrock Java var. Bak, Bedrock Edition Java yok. Java nerede Java? Tövbe tövbe. Ben Bedrock oynadığım için bilmiyorum Java'yı falan ben. Şimdi Minecraft, ben girmiştim bu oyuna. Hiç Minecraft'la uzaktan yakından alakası yok bu oyunun. Girelim. Böyle bir girişi var, sizi kandırmasın, yanıltmasın. New game diyoruz. Zort. Şunun Minecraft'la bir alakası var mı? Söyleyin. Söyleyin, şunun bir Minecraft'la bir alakası varsa şu şeyin, bak görüyor musun? Kontrolleri de dandik zaten. Dandik dandik. Tövbe estağfurullah. Kontrolü de dandik zaten. Dur, çık bu oyundan. Çık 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 çık. Çık çık. Kesinlikle çık. Dön dön, hiç iyi. Bakalım başka. Poki.com oynuyor. Minika Minecraft oyunu. Buna bir bakalım. Bakayım buradaki Minecraft oyunu. Ha, Minecraft oyunu. Şimdi iki tane Minecraft var. Klasik Minecraft, bir tane Minecraft. İlk önce şunu girelim biz. İlk Minecraft yere bak, Minecraft oyunu oyna başla. Minecraft'la bakalım uzaktan alakasından ilgisi falan var mı? Mini game mi? Mini game. Noob arkadaşlar. Açıyorum hemen. Bu bakın bu oyun nasıl bir oyun?
Ben hemen tamamlayayım sana. Heh, Unity. Unity'de Minecraft mı yapılır? Play diyelim. Bakın Java mı çıkacak? Bedrock mı çıkacak? Klasik. Klasik de değil. Ne lan bu? Klasik de değil. Bu ne? Klasik de değil. Ama klasik mantığı. Ya. Ama klasik mantığı nasıl? Klasikten normal Minecraft değil bu. Sürüm kaç acaba? Alfa 1.00000 mı? Bak dünya sınırı şurası olmalı. İnşallah da ha, bak dünya sınırı. Bak at git git götür. Benim en aşağı dünya sınırı ne? Buyur. Şimdi de kaç? Ne demiş? Ama hiç iyi. Hem bu oyunumuz da böyle. D, S, C. Çık. Çık. Şimdi Minecraft Klasik denilen oyunumuza giriyoruz. Klasik Minecraft. Şimdi bakın burada ne? Bu nasıl bir şey? Play. İnşallah öbürünün aynısı çıkmaz. Poki'nin reklamı şu Poki mi? Poki aynı. Bakalım aynısı çıkmaz inşallah. Amin. Emin misiniz bunun aynısı olmadığını? Ya aynısı ya. Kazıklandık. Bu aynısı değil mi? Bakayım. Dünya aşağı. Dünya sınırının yüksekliğine bir bakayım.
Aynı. Aynı oyun bu. Kazıklıyorlar milleti vallahi da billahi da. Bu arada bilmeyenler için 15 Ekim'de Minecraft'ın şey olacak, oylaması olacak. Herkesi bekleriz. Ya o oyunun aynısı bu, çık. Aa, Minecraft Net'ten bulduk lan bir şey. Ay, baksana. Minecraft.net sürümü. Java Edition. Bak diyor ki Java. Alalım alalım, evet alalım. Bunu kesinlikle alacağım ben arkadaşlar. Bunu kesinlikle alacağım. Java'yı oynamamı istiyorsanız bir sonraki videoyu bekleyin hemen. Hülliyet. Hülliyet ne alaka? Hülliyet ne alaka? Lan! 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 Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yuh, yok artık. Ne diyor? Minecraft online oyun. Neye bastım lan ben? He, ileri. Poki'dekine bakalım. Poki diyor ya. Tarafından Mojang, tarafından Mojang yazıyor da. <clears throat> Abi çok Mojang'tır zaten. He, çok Mojang'tır. Taş çatlasın Mojang'tır zaten bunu yapan. Taş çatlasın Mojang'tır. Kesin. Roll. Copy desek. Start. Şimdi o şeyi buraya kopyalayacak altta. Tabii ki öyle bir şey olur. Olabilir. Niye olmasın? <coughs> Kopyaladık şimdi o linki. Şuradan BSC çık, sağ tık yapıştır. Oha, giriyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Zor olduk. Neyse, bir tane yükseklik sınırını göstereyim size. Şuranın. Yükseklik sınırı, blok koyma yükseklik sınırı. Bakın. Tövbe tövbe. Hepsi de seviyor. Skala da seviyor. Bak bu çocuğu da seviyor. Ne güzel. Bakın. Yükseklik sınırı ne sürümüymüş? 0.023 A alt 0 bile öyle bir sürüm mü var? Tövbe tövbe. Yani Minecraft'ın ilk sürümlerinden ve dua edin. Ela vela vel vela deniyen Steve'lerden yok. Dua edin bu sürümde. Ela vela vel vela denen Steve'lerden yok. Bilirsiniz böyle dur ben onları açayım, çok komik olur. Dur ben onları açayım, çok komik. Ela vela. Ela. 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 Evet, Minecraft Steve yazar. Minecraft. Heh, aç aç bak bak. Böyleydi. Hadi görüşürüz.